Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte Türkiye'nin Avrupa ile ilgili planlarını, Avrupa'nın da Türkiye ile ilgili planlarını konuşacağız. Çok sıcak yeni gelişmeler var değerli izleyicilerimiz. İspanya, Almanya ve İtalya'dan bir son dakika açıklaması geldi. Üç ülke birlikte Türkiye ile ilgili şunları söylediler. Türkiye'ye artık somut bir şeyler söylemek zorundayız dediler. Recep abi, ne demek istediler? Somuttan kasıtları nedir?
Şimdiye kadar aslında bize Merkel döneminde de hep imtiyazlı ortaklık olsun, işte özel ilişkiler olsun ama siz abi Avrupa Birliği'ne girmeyi hayal etmeyin diyorlardı. Ee, Türkiye aslında Avrupa Birliği'ne e, güçlü bir ortak olabilecek bir ülke. Aldıkları son yıllarda Avrupa Birliği'ne kattıkları ülkelere bakarsak. Şimdi o gün öyle diyorlardı ama bugün Türkiye'nin stratejik konumunu görmeye, fark etmeye başladılar. Saydığın ülkeler gibi bugün e, Hollanda e, Başbakanı'nın da benzer açıklamaları var. Onlar da işte o da hem işte NATO'da hem Avrupa Birliği'nde birlikte hareket ettiklerini, Türkiye ile aralarındaki ilişkileri güçlendirmek istediklerini söylüyorlar. Çok değil, altı ay, bir sene öncesine kadar, hatta birkaç ay öncesine kadar e, bu ülkelerden Türkiye, Türkiye ile ilgili birçok hasmane durumla karşılaşıyorduk. Fatih, Rusya-Ukrayna savaşından sonra ve son gelişmelerle birlikte Türkiye'nin stratejik önemi arttı. Türkiye dünyanın en güvenli enerji yollarından biri. Bakın bugün e, Hürmüz Boğazı'ndan e, petrol tankerleri çıkamıyor. Benzer şekilde Kızıldeniz'deki e, gerginlikten ötürü gemiler oradan geçemiyor. Yani en sağlıklı bugün e, yani Türk coğrafyasından gelen petrol ve doğalgaz, Arap coğrafyasından gelen petrol ve doğalgaz, onun yanı sıra işte Doğu Akdeniz'de e, yeni keşfedilen sahalardaki doğalgazın geçiş ülkesi olarak Türkiye'den başka seçenek yok. Eğer Avrupa, gelişmiş ülkeler, Batı enerji kaynaklarına sağlıklı, güvenli bir şekilde ulaşmak istiyorsa Türkiye'ye muhtaçlar Fatih. Ha, Türkiye'yi bir şekilde köleleştirip, sindirip istediklerini yaptırmaya çalıştılar. Ama bunda başarılı olamayınca, Türkiye dik duruşunu sergileyince bugün bize dostluk eli uzatmaya çalışıyorlar. Bunun anlamı budur.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi yeni bir dünya düzeni diyoruz değil mi? Pek çoğumuz duymuştur. Şu anda gerçekten yeni bir dünya düzeninin içerisindeyiz. Kağıtlar yeniden karılıyor. Şu anda Rusya-Ukrayna savaşı ya da işte Arap coğrafyasında, Suriye'de vesairede devam eden savaşların temel nedeni enerji.
Şimdi Recep abi az önce anlatmaya çalıştı işte üç tane Türkiye'nin üzerinden geçecek olan çok çok önemli enerji hatları var. İşte Zengezur koridoru biliyorsunuz Karabağ Zaferi ile beraber artık bu hayata kısa bir süre sonra geçecek. Bunun yanı sıra Kerkük petrolleri Türkiye üzerinden Adana Ceyhan'a, Ceyhan boru hattından da tüm dünyaya, Avrupa'ya gönderilecek. Hal böyle olunca şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza değerli izleyicilerimiz. Türkiye'ye artık Avrupa mecbur. beş yıl içerisinde Türkiye'nin vize serbestliğini alacağına ben inanıyorum. Hemen değil, beş yıl içerisinde. Artık Avrupa'nın Türkiye'den başka çıkış yolu yok. Bir diğer önemli enerji koridoru ya da enerji yatağı neresi? Doğu Akdeniz. Artık Avrupa şunu anladı. Türkiye olmadan biz bu doğalgaz, petrol yataklarına sondajı vuramayız dedi. Bugüne kadar hep itiraz ediyorlardı. Artık kabul etme zamanı. Bunun Türkiye'ye en büyük avantajı tabii ki ekonomik olarak Türkiye ciddi bir kazanım elde edecek. Şu an Türkiye'nin en büyük cari açığı maalesef enerjiden kaynaklanan paranın yurt dışına gitmesi. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa Türklere vize konusunda özellikle büyük çileler çektirmeye devam ediyor. Avrupa Birliği'nin tüm ülkeleri şu anda istisnasız Türklere randevu vermiyor. Keyfi nedenlerle de insanların vize randevularını, vizelerine red veriyor arkadaşlar. Biz bunu defalarca anlattık. Şimdi böyle bir Avrupa'dan dost olur mu? Olmaz. Ama artık devletlerin bir kez daha anladık ki dostu yoktur, çıkarları vardır. Çıkarları için şimdi Türkiye'nin tekrardan kapısındalar. Kıymetli izleyicilerimiz, vize serbestliğinin gelmesi demek Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne de girmesi anlamına geliyor. Geç kalınmış bir karardır. Geç kalınmış adımlardır. altmış yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekleyen başka bir ülke yok. Tamamıyla havadan suvadan bahanelerle Türkleri beklettiler. Evet, aslında değerli izleyicilerimiz, Ukrayna Rusya savaşı dünyayı başka bir boyuta götürdü. Avrupa'da şu anda enerji açısından büyük bir alarm verildi. Aslında Rusya'ya enerji konusunda güvenilmeyeceğini de bir kez daha gördük. Çünkü Merkel döneminde biliyorsunuz Putin ilişkileri, Almanya ile olan ilişkileri çok iyi tutmuştu. Avrupa Birliği ile ilişkileri çok iyi tutmuştu. Ancak bir taraftan da Ukrayna'yı vurmak için on beş yıl boyunca plan yapmıştı. Ukrayna'yı vurdu. Avrupa Birliği Rusya korkusundan hemen ayaklandı ve ardından da Putin tüm doğalgazı, petrolü kesti. Bundan sonra Türkiye'ye gidecekler, başka şansları yok ama devletlerin dostu yoktur, çıkarları vardır. Artık Türkiye'ye de vize serbestliğini vermeleri gerekiyor.
Bir cümle ekleyeyim Fatih. Türkiye'de bugün Rus gazı kullanılıyor, İran gazı kullanıyor.
Azerbaycan gazı kullanılıyor. Kuzey Irak'tan gelen gaz ve petrol kullanılıyor. Birkaç yıla kadar Türkmen gazı ve Kazak gazı da bol bol gelmeye başlayacak. Yeni sahalardan sürekli gaz artıyor. Avrupa gaza ihtiyacı varsa Türkiye'nin kapısını çalacak. Başka yolu yok.
Türkiye bunu abi yıllarca söyledi, anlatmaya çalıştı ama Türkiye ekonomik olarak gelişmesin diye ne yaptılar? Özellikle Merkel bunu yaptı. Avrupa Birliği'ni Rusya'nın kölesi haline getirdi enerji konusunda. Bu konuyla ilgili olarak sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altına yazın. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.